Çin'e uzanıyoruz. Mehmet Zeyrek bizi bekliyor. Orada önemli gelişmeler var. Özellikle otomotiv sektörüne ilişkin. Trump, Güney Koreli şirket Hyundai'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne 21 milyar dolarlık yatırım yapacağını açıkladı. Dönelim, detayları soralım Mehmet'e. Mehmet, senden dinliyoruz.
İyi yayınlar Melis Kobal. Asya piyasasında kalkınmada itici güç otomotiv sanayisi. Ancak ABD Başkanı Donald Trump önce Amerika politikalarıyla gümrük tarifelerini artırınca artık sektör kendine yeni çıkış rotası arıyor. Güney Koreli şirket Hyundai ABD'ye 21 milyar dolarlık bir yatırım yapacak ama ilk başta bunun 5,8 milyar dolarlık kısmı faaliyete geçecek. ABD'de Louisiana'da kurulacak çelik fabrikası yılda 2,7 milyon metrik ton çelik üretecek ve 1400'den fazla kişiye istihdam sağlayacak. Fabrika Hyundai'nin Amerika'daki ilk yatırımı olacak. Trump bu yatırımın ABD yaptırımlarının işe yaradığını gösterdiğini, yerel üretim sayesinde Hyundai'nin gümrük vergisi ödemeyeceğini vurguladı. Hyundai'nin gelecek yıllarda ABD'ye toplamda 21 milyar dolara kadar bir yatırım yapması öngörülüyor. Şirket tarafından yapılan açıklamaya göre 1986'dan beri ABD'ye dolaylı olarak 20 milyar dolarlık bir yatırım zaten mevcut olarak yapılmış ve ABD'de 570 binden fazla kişiye istihdam desteği verilmiş. Ayrıca Hyundai bu sözleşmeler kapsamında Amerika'dan sıvılaştırılmış doğal gaz alacak. Bunun toplam değeri de 3 milyar dolar değerinde. Görünen o ki ABD Güney Kore'den büyük bir pasta kapmış görünüyor Melis Kobal.
Evet.